Günaydın Kahramanmaraş. Her gün olduğu gibi bugün yine karşınızdayız. Sesli Gazete programına hoş geldiniz. Bugün günlerden 31 Mayıs 2025 Cumartesi gazetemizde öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Bugün manşetimize Kahramanmaraş için güzel bir gelişmeyle başlayacağız. Kahramanmaraş'ın ilk milli parkı Geben Vadisi resmen koruma altında. Kahramanmaraş'ın saklı cennetlerinden biri olan Geben Vadisi, Cumhurbaşkanı kararı ile Milli Park ilan edildi. Başkan Görgel, Geben Vadisi'nin Milli Park statüsü kazanmasıyla birlikte doğa ve turizm alanındaki projelerimizi daha da hızlandıracağız. Kahramanmaraş'ı yalnızca sanayi ve tarımda değil, doğa turizminde de öncü şehirlerimizden biri haline getirme yolunda kararlılıkla ilerliyoruz. Geben Vadisi Milli Parkı şehrimize hayırlı olsun dedi. Şehrimize hayırlı olsun. Şimdi de üst manşetimizde yer alan bir spor haberimizle devam ediyoruz. Kahramanmaraş İstiklal Spor'un hedefi önce 1. Lig, ardından Süper Lig. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig Play-off finalinde Ayvalık Gücü Belediyespor'u 3-1 yenerek Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig'e yükselen Kahramanmaraş İstiklal Spor önce 1. Lig'e ardından Süper Lig'e çıkmayı hedefliyor. Biz de temsilcimiz İstiklal Spor'u bu yolda başarılarının devamını diliyoruz. Şimdi de Türkiye gündemiyle ilgili bir haberimize devam ediyoruz. Ülkesine dönen Suriyelilerin sayısı belli oldu. Bakan Yerlikaya duyurdu. Türkiye'den ülkelerine dönen Suriyeli sayısı 1 milyonu aştı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya katıldığı bir televizyon programında Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin gönüllü geri dönüşleriyle ilgili önemli bir açıklama yaptı. Haberin devamı ve detaylarına internet haber sitemizden ulaşabilirsiniz. Şimdi de sürücülerimizi ilgilendiren bir haberimizle devam ediyoruz. Bu yollar hafta sonu kapalı. Kahramanmaraş'ın Onikişubat Belediyesi Mimar Sinan ve Binevler mahallelerinde gerçekleştirilecek önemli asfalt çalışmaları nedeniyle bazı güzergahların geçici olarak trafiğe kapatılacağını duyurdu. Yapılan açıklamaya göre söz konusu çalışmaların sorunsuz bir şekilde tamamlanabilmesi için sürücülerin belirtilen tarihler arasında alternatif yolları kullanmaları önem taşıyor. Şimdi diğer bir haberimize devam ediyoruz. Deprem bölgesinde 280 konut ve 90 iş yeri inşaatı sürüyor. Deprem bölgesi Kahramanmaraş'ta yürütülen yerinde kentsel dönüşüm çalışmaları hızla ilerlerken İsa Divanlı Mahallesi'nde 280 konut ve 90 iş yeri yapılıyor. Şimdi de Kahramanmaraş'ımızda dün gece yaşanan bir asayiş haberimize devam ediyoruz.
Selimiye'de silahlı kavga, 16 yaşındaki genç hayatını kaybetti. Kahramanmaraş'ta meydana gelen olayda başkasının silahı ile ateş eden ağabey 16 yaşındaki kardeşinin ölümüne neden oldu. Biz de buradan ailesine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Her gün olduğu gibi gazetemizde öne çıkan gelişmeleri sizler için aktardık. Mutlu bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Pazartesi aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.